Kısa sürede TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır ve TikTok'ta takipçi sayınızı nasıl yükseltebilirsiniz gösteriyorum. Şimdi bu TikTok takipçi hilesini yapabilmek için önce hesabınızda yapmanız gereken iki adet ayar var. Önce iki adet ayarı göstereceğim ve daha sonra TikTok'ta takipçi hilesinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle buradan gizlilik kısmına tıklıyorsunuz ve özel hesap kısmı bu şekilde kapalı olacak. Yani hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Daha sonra en üstteki hesaba tıklıyorsunuz ve buradan hesap bilgilerini seçiyorsunuz ve hemen ardından hesap bölgesini işaretliyorsunuz. Hangi ülkedeyseniz o ülkenin burada seçili olması gerekiyor. Az önce gösterdiğim ayarları yanlış yaparsanız birazdan göstereceğim TikTok takipçi hilesini doğru bir şekilde çalıştıramazsınız ve hesabınıza gönderemezsiniz. Eğer ki yapamadıysanız hemen videoyu geriye sarın ve o kısmı detaylı olarak izleyerek öğrenin. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. TikTok'ta takipçi, beğeni ve izlenme hediye ediyoruz. Videoyu beğen, yorum kısmına katıldım yaz ve kanalımıza abone ol. Hemen sana da TikTok'ta takipçi, beğeni ve izlenme hemen gönderelim. Arkadaşlar gelen takipçiler genel olarak Türk takipçi. Mesela şöyle gördüğünüz gibi rastgele profillere girmek istiyorum. Siz de bu şekilde görün. Hepsinin profili var, paylaşımları var, videoları var. Bu şekilde hesabınıza gönderdiğiniz TikTok takipçiler düşmüyor, silinmiyor, TikTok tarafından algılanmıyor. Aynı zamanda canlı yayın açabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi TikTok takipçi hilesinin nasıl yapıldığına bir bakalım. Burada telefonumuza, bilgisayarımıza veya tabletimize herhangi bir şekilde program, A P K veya uygulama indirmemize gerek yok. Google üzerinden sadece kullanıcı adımızı yazarak ve giriş yapmadan TikTok'ta takipçi sayımızı yükseltebileceğiz. Ekrana linkini yazdığım bu web sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Sağ en üst kısımdan hilelere ve daha sonra TikTok hilelerine, buradan TikTok takipçi hilesine tıklıyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı yapıştırıyorsunuz. Takipçi miktarını seçiyorsunuz. Hızlı veya yavaş sunucuyu işaretleyerek gönderiyorsunuz. Sitenin linki ekranda. Hadi görüşmek üzere.